Herkese merhaba. Bugün sizlere beşamel soslu karnabahar tarifi vereceğim. Öncelikle kullanacağım malzemelerimi sayayım. bir adet orta boy karnabaharı parçalar halinde kestim. bir kase kaşar peynir, iki yemek kaşığı un, bir çay bardağı sıvı yağ, dört su bardağı süt, yarım yemek kaşığı tuz. Öncelikle karnabaharlarımızı tenceremize alıp yumuşayıncaya kadar pişirelim. Pişen karnabaharlarımızın suyunu süzelim. Beşamel sos için tenceremize süt, tuz, un, sıvı yağ ekleyerek kaynayıncaya kadar ocakta karıştıralım. Beşamel sosumun kıvamı bu şekilde. Fırın tepsimize karnabaharlarımızı dizelim ve üzerine hazırlamış olduğum beşamel sosunu ekliyorum. Karnabaharlar parçalanmayacak şekilde karıştıralım. Ve her yerine gelecek şekilde kaşar peynir ekleyelim. Önceden ısıtmış olduğum fırında üstü kızarıncaya kadar pişirelim. Ve beşamel soslu karnabahar tarifimin son hali, yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.